Hiç kimsenin bakmak istemediği yerlerde, Tanrı'nın neden kendini ortaya çıkarmayı seçtiğini hiç düşündünüz mü? Dünya statü, tanınma ve etki peşinde koşarken, Rab hayatın unutulmuş köşelerine eğiliyor. O, kral olduğunu kanıtlamak için güçlülerin masasına oturmaz. Dünyadan geri bırakılanlara, yaralı, reddedilmiş, içten kırılmış olanlara yaklaşır. İşte o sessiz yerlerde, acılar bağırıyor gibi görünürken ve kalpler görünmez hissederken, Tanrı'nın sevgisi en parlak şekilde parlar. İsa'nın Levi'nin evine yemeğe davet edildiğinde de tam olarak bu oldu. Orada, vergi tahsildarları ve günahçılarla çevrili, babanın kalbini dünyaya gösterdi. Dindarlar sordular: neden günahçılar ve vergi tahsildarlarıyla yemek yiyor? Ama İsa, yüzyıllar boyunca yankılanan sözlerle cevapladı. Sağlıklılar doktora ihtiyaç duymaz, hastalar ihtiyaç duyar. Ben doğru olanları çağırmak için gelmedim, günahkarları çağırmak için geldim. O, karmaşamızdan uzaklaşmadı. İnsan kusurlarından korkmadı. Acı karşısında yüzünü çevirmedi. Kusurlularla masaya oturdu ve lütfun, dinin bıraktığı yere ulaştığını gösterdi. Çoğu insan değeri görünüş, başarı veya davranışa göre ölçerken, Rab daha derine bakar. Etiketleri görmez, kalpleri görür. Başkaları utanç görürken, o kurtarılmayı hak eden bir ruh görür. Umutsuzluk gördüklerinde, dönüştürülmeye hazır bir hikaye görür. İşte müjdenin özü. Tanrı, başkası yapmasa bile bize yaklaşır. Kendini değersiz, görünmez veya unutulmuş hissedenlere gelir. Hiçbirimiz, onun verdiğini hak etmiyoruz. Sonsuz yaşamı hak etmiyoruz. Ama o bize ücretsiz sunuyor. Onun sevgisini hak edemeyiz. Ama onu ölçüsüz bir şekilde döküyor. Lütfunu kazanamayız. Ama yine de yeterlidir. Ve düştüğümüzde, merhameti günbegün üzerimizi örter. Ağıtlar 3:22-23'te şöyle denir: Rabbin merhameti tükenmez, şefkati asla sona ermez, her sabah yenilenir. Büyüktür sadık olan. Her gün doğumu, Tanrı'nın bizi henüz bırakmadığının kanıtıdır. Her yeni gün, lütfunun hala mevcut olduğunun sessiz bir hatırlatıcısıdır. Ve belki de bunu bugün duyman gerekiyor.
Belki dün ağırdı, mücadele, başarısızlık ve suçlulukla doluydu. Ama bugün Tanrı'nın merhameti, gözlerini açıp yeniden başlamanı bekliyor. O, kaosundan uzaklaşmaz. İçine girer ve onu dönüştürür. Mükemmel olmanı beklemez. Sadece kapıyı açmanı bekler. Bu mesaj kalbine dokunuyorsa, şimdi derin bir nefes al ve Tanrı'nın varlığının sana dokunmasına izin ver. Ve eğer her gün böyle sözlerde yürümek istiyorsan, seni içtenlikle bu kanala abone olmaya, bildirimleri açmaya, beğeni bırakmaya ve Tanrı'nın sevgisini duymaya ihtiyacı olan biriyle paylaşmaya davet ediyorum. Böylece birlikte daha fazla kalbe iman ve umut yayarız. Gerçek şu ki, hayat sadece güneşli günlerden oluşmaz. Kahkaha ve gözyaşlarını, zaferleri ve yenilgileri, sarılmaları ve yoklukları karıştırır. Bir noktada hepimiz, yükün dayanılmaz göründüğü ve imanın rüzgarda zayıf bir alev gibi sallandığı sezonlardan geçeriz. Bu anlarda, kalpte yankılanan bir soru ortaya çıkar. Tanrı neden bunun içinden geçmeme izin veriyor? Belki acıların ortasında bu soruyu zaten sormuştun. Ama ya derinlerde, sıkıntılar terk edilmişliğin değil, saflaştırma araçlarıysa? Ya senin çöl dediğin yer aslında Tanrı'nın seninle yürümeyi öğrettiği sınıfsa? Davut bunu derinlemesine anladı. Kral olan çoban, Mezmur 119, 71'de şöyle dedi: Başım sıkıntıya girdiği için senin hükümlerini öğrendim. Bu benim için iyiydi. Acıda amaç görebilmek cesaret ister. Tanrı'nın tek bir gözyaşını bile boşa harcamadığını fark edebilmek ise ruhsal olgunluk gerektirir. Vadiler ceza değil, dönüşüm yollarıdır. Karşı rüzgarlar reddedilme işareti değil, bizi asla terk etmeyen ona daha sıkı tutunma davetidir. Rahatlık, Tanrı'nın varlığını unuttururken, acı onu yoğun bir şekilde aramamızı sağlar. Bulutlu günlerde sesini tanımayı öğreniriz. Sessiz gecelerde tesellisini hissederiz. Ve ateşin ortasında yanımızda olduğunu, bizi şekillendirdiğini, güçlendirdiğini ve daha büyük bir şeye hazırladığını keşfederiz. Rab, sadece sorunlarımızı ortadan kaldırmakla ilgilenmez. Sarsılmaz bir iman, koşullara değil, onun varlığına dayanan bir güven oluşturmamızla ilgilenir. Çoğu zaman Tanrı'dan fırtınayı kaldırmasını isteriz. Ama her zaman bunu yapmaz. Bazen bize suda yürüme öğretmeyi seçer. O, mücadelelerden uzak bir hayat vaat etmez. Ama hiçbir savaşın yalnızca sizin tarafınızdan verilmemesini garanti eder.
Acı ile karşılaştığımızda, vadinin ortasında elimizi tutar, hatta hissetmesek bile. Ve acı ile iman arasındaki görünmez alanda kökler en derin şekilde büyür. Şimdi anlamayabilirsiniz ama dökülen her gözyaşının bir amacı vardır. Her uzun gece, içinde büyüme tohumları taşır. Ve her gizli çöl, yalnızca sabredenlere açılan ruhsal hazineleri saklar. Tanrı uzak değildir. Sizi şekillendiriyor, öğretiyor ve henüz göremediğiniz zaferler için zemini hazırlıyor. Bu yüzden, acı bastırdığında ve umut küçük göründüğünde, hatırlayın, acı hikayenin sonu değildir. O, Tanrı'nın sadakatini göstermek için kullandığı araçtır. Ateşin sizi yakmasına izin vermez, sadece arındırır. Fırtınaya sizi boğmak için izin vermez, dalgaların sesine itaat ettiğini öğretmek içindir. Ve her şey çok ağır göründüğünde, yalnız olmadığınızı keşfedeceksiniz. Tanrı'nın kendisi yanınızdadır ve her adımınızı destekler. Bütün bunların ışığında, kalbinizde yer etmesi gereken güçlü bir gerçek vardır. Tanrı sadece uzaktan izlemez, hikayenizin her detayında sizinle yürür. Günahkarlarla masada oturan aynı İsa, bugün kırık evlere, yaralı ailelere ve yorgun kalplere girer. Davud'un sıkıntısını büyüme için kullanan aynı Tanrı, vadilerinizi de aşkı ve amacı göstermek için kullanır. Hiçbir şey Rabbin ellerinde boşa gitmez. Acıyı öğrenmeye, gözyaşlarını tohuma ve umutsuzluğu umuda dönüştürür. Kendinizi reddedilmiş hissettiğinizde, İsa'nın unutulanları arkadaş olarak adlandırdığını hatırlayın. Değersiz hissettiğinizde, merhametlerinin her sabah yenilendiğini hatırlayın. Acı inancınızı eziyormuş gibi göründüğünde, sıkıntının büyüme ürettiği sözüne sıkı sıkıya tutunun. Ve vazgeçmek istediğinizde, sizi asla terk etmeyeceğine söz veren O'na bakın. Tanrı güzel sözlerle sınırlı değildir. O hareket eder. Dağları taşır, fırtınaları sakinleştirir ve duvarları yıkar. Dün, bugün ve sonsuza dek aynı O'dur. İşte bu yüzden güvenle dua edebiliriz. Dizlerimizi büktüğümüzde ve kalbimizi açtığımızda, sadece dinlemez, mükemmel iradesine göre cevap verir. Korkularımızı, kaygılarımızı ve en sessiz savaşlarımızı O'na teslim edebiliriz. Çünkü hiçbiri O'nun gücünden büyük değildir. Yıkamayacağı duvar yoktur, sakinleştiremeyeceği fırtına yoktur.
Ve dışarıda hiçbir şey değişmiyor gibi görünse bile, O zaten içimizde çalışıyor, bizi güçlendiriyor ve kollarında dinlenmeyi öğretiyor. Şimdi derin bir nefes alın. Gözlerinizi kapatın ve Tanrı'nın varlığının sizi sarmasına izin verin. Rabbin elinizi tutup, seninleyim dediğini hayal edin. Elinde olduğunda hiçbir acı kalıcı değildir. Hiçbir savaş onun gücünden büyük değildir. Hiçbir korku onun sadakatinden daha güçlü değildir. Teslim ettiğinizde O ilgilenir. Güvendiğinizde O hareket eder. Dua ettiğinizde O cevap verir. Hemen anlamasanız bile. Ve eğer bugün kalbiniz yorgunsa, hatırlayın, Tanrı sizin sığınağınızdır. Gidişinizi ve gelişinizi korur. O, sağlayan Tanrı Yehova Cireh, sizin için savaşan Tanrı Yehova Nissi, iç fırtınaları sakinleştiren barış Yehova Şalom'dur. Her şey kontrol dışı görünse bile, Rab kontrolündedir. Korkmayın, güvenin, sabırlı olun. Ve eğer bu söz ruhunuza ulaştı ve inancınızı güçlendirdiyse, davetimi sevgiyle kabul edin. Bu kanala abone olun, hiçbir dua mesajını kaçırmamak için zili açın, beğenin ve Tanrı'nın gücüyle daha fazla yaşamın dokunması için paylaşın. Her paylaşım, başkalarının kalbine ekilen bir tohumdur. Şimdi, inancınızı benimkine birleştirin ve sessizce veya yüksek sesle dua edin. Tanrı'ya, yakın bir arkadaşınıza konuşur gibi konuşun. O dinliyor. O hareket ediyor. Ve varlığı sizi asla terk etmeyecek. Rabbimiz İsa Mesih'in lütfu ve barışı üzerinizde ve evinizde olsun. Amin.